Selçuklu Belediyesi Sanat Akademisi Müzik Topluluğu bünyesinde eğitim alan yetişkin korosu yeni bir konsere daha hazırlanıyor.
Herkesten bir anı saklar bu yollar.
Daha önce Ferdi Tayfur ve Zeki Müren şarkıları konseriyle büyük beğeni toplayan koro, şimdi de arabesk müziğinin unutulmaz ismi Müslüm Gürses'in sevilen eserlerini seslendirecek.
İtirazım var mı sonsuz kedere?
31 Ağustos'ta gerçekleştirilecek ve sanatseverlere unutulmaz bir gece yaşatacak konser öncesi provalar sürüyor.
Gerçekten burası bizim için bulunmaz bir nimet. Bize bu imkanları sağlayan başta Selçuklu Belediyesi'ne, başkanımıza, ekibine, Safa Hocama, Elif Hocama, İrfan Hocama verdikleri desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Yani biz işten sonraki streslerimizi atıyoruz. Çok güzel bir olanak. Benim kızım mesela buranın paldır küldürüne geliyor aynı zamanda. Biz ailecek akademinin üyeleriyiz. <laughs>
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı da Selçuklu Sanat Akademisi'ni ziyaret ederek konsere hazırlanan koroyla bir araya geldi.
Burada bulunan herkes aslında belki çocukluk yıllarından itibaren, belki gençlik yıllarından itibaren veya profesyonel meslek hayatına başladığı günden itibaren aslında yapmak isteyip de yapamadığı şeyleri burada hayata geçiriyor.
Başkan Pekyatırmacı koro üyelerine teşekkür etti.
Gördük Zeki Müren konserinde de, Barış Manço konserinde de, Ferdi Tayfur konserinde de hakikaten çıtamız çok yüksekti. Ama görüyorum ki Müslüm Gürses konserinde artık herhalde bir patlama yaşayacağız. Yani hem koro olarak hem solo olarak seslerimiz, tarzlarımız, tavırlarımız çok bambaşka bir yere doğru gidiyor.